Oyuncunun diyarından herkese merhaba. Yeni bir World of Warship videomuza başlamak üzereyiz. Daha önceki videolar, e, yaklaşık dört beş adet video çektim. Bu videoların hepsi silindi veya kayboldu bilgisayarımdan, anlamadığım nedenlerden ötürü. Mikrofonu çok uzun süre açık tutmayacağım. Oyundan kaynaklanan bir cızırtı gerçekleşiyor. E, birçok test yapıp biraz uğraşmama rağmen bu cızırtının nedenini bulamadım. Nereden kaynaklandığını bulamadım. O yüzden e, çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Mikrofonu kapalı tutacağım. Haberiniz olsun. Oyuna başlamadan önce ufak bir tanıtım yapayım size. E, oyunu indirdiğiniz zaman en önemlisi dikkat etmeniz gereken indirdiğiniz server'dır. Mutlaka Avrupa serverlarını indirin. Amerika ve e, Asya serverları da var ve bu serverlarda gerçekten çok yüksek lag oluşabilir oyunda ve yani rahatsız eder sizi, oyununuzu etki eder. O yüzden Avrupa serverlarını indirin. Diğer dikkat etmeniz gereken, başka dikkat etmeniz gereken bir şey yok aslında. Ee, oyun hakkında bilgi vermek gerekirse biraz. Burada şu an dört tane ülkenin gemileri mevcut. Sovyetler ve Almanların gemileri henüz tam olarak yayınlanmadı. Sadece Destroyer gemileri gördüğünüz gibi bulunuyor. Bilmiyorum diğer gemileri gelir mi, gelmez mi? Henüz o konu hakkında bir bilgimiz yok. Ee, Amerika'nın ve Japonya'nın bütün gemileri mevcut. İşte uçak gemileri, battleship'ler, cruiser'lar, destroyer'lar hepsi mevcut. Gemileri kısa bir anlatmak gerekirse uçak gemilerini zaten bilmeyeniniz yoktur. Geminin üzerinde bulunan uçaklarla saldırı yapıyorsunuz. Uçakları yönetiyorsunuz bir nevi. Ee, geminizi çok geride defansta bırakıyorsunuz. Uçaklarınızla diğer gemileri yok etmeye çalışıyorsunuz. Battleship'ler çok güçlü gemiler. Kolay kolay batmazlar. Bir nevi tank gemiler. Vuruşları da çok güçlü. Gerçekten çok sağlam vuruyorlar. Fakat manevra kabiliyetleri çok düşük. Çok yavaşlar. O yüzden torpidolara çok kolay yem olabiliyorlar. Yani pozisyonunuzu çok iyi almanız gerekiyor Battleship kullanacaksanız. Diğer gemi Cruiser. Cruiser'lar e, ortalama gemiler. Hem hasarları ortalama, e, sağlamlıkları ortalama. Yani bir nevi support gemisi, yardımcı gemi gibi bir şey oluyor. Destroyer'lar ise vurucu gemileri. Bu Destroyer'ların e, survivability'si, yani yaşam şeyi, enerjisi, health'i, canı çok düşük oluyor. Fakat çok inanılmaz yüksek hasar veriyorlar. Torpedoları inanılmaz yüksek hasar veriyor. Yani oyunun bir nevi yıkıcı gemileri.
Bunun dışında premium ship'ler vardı. Bunlar zaten parayla alınan gemiler. Özellikleri zaten yazıyor. Bu mesela şöyle anlatayım size. Survivability e, hayatta kalma oluyor. Yani canı ne kadar yüksek, armor'u ne kadar yüksek. Bunu temsil ediyor. Artillery vurduğu, verdiği hasarı oluyor, damage'i oluyor. Torpido kullandığı torpidoların verdiği hasar oluyor. A A defans uçak savarları oluyor. Uçaklara karşı ne kadar e, hasar veriyor, kendisini ne kadar koruyor o oluyor. Manevra e, dönüş ne kadar hızlı dönüyor, ne kadar kıvrak bir gemi onu temsil ediyor. E, en altta da conce- concealment var. O da geminin hızını temsil ediyor. Gördüğünüz gibi bir Battleship'i göstereyim size. Concealment'ı on bir iken Destroyer'ın seksen beş. Yani pek küçük bir gemi değil aslında ama oldukça hızlı ve hareketli gemiler ve gerçekten çok büyük problemler yaratıyorlar çünkü gemileri vuramıyorsunuz. Yani sizin mermiler o gemiye ulaşana kadar zaten gemi yer değiştirmiş oluyor. Evet, gemilerden sonra başka neyi size gösterebilirim? Her seviye atladığınızda e, yeni bir özellik açılıyor account'unuza. Bu özellikler zaten bu seviyelerde yazıyor her birinde. Mesela kredi bonusu veriyormuş burada. Başka ne yapıyor? Random Battle açılıyor. Random Battle sev- seviye üçte açılıyor mesela. Seviye üçe kadar bilgisayara karşı co-op battle'da oynuyorsunuz. Botlara karşı oynuyorsunuz. Yani zaten bütün savaşları çok rahat kazanıyorsunuz. Çok akıllı değil bot gemiler. Random Battle'da gayet eğlenceli. Diğer oyunculara karşı yaptığınız savaşta. Bunun dışında anlatacağım fazla bir şey yok video içerisinde. Daha detaylı incelemeyi oyuncunun diyarı nokta com adresinde kendi sitemizde bulabilirsiniz. Şimdi bir e, ilk bakış videosu olarak bir savaşa girelim. Oyuncu sayısı çok fazla. Yani şu an fark ettiniz mi bilmiyorum. yirmi iki bin online oyuncusu var. Evet, savaşımızı buldu şu an. Bu team members'tan takım arkadaşlarınıza ve rakiplerinize bakabilirsiniz. Şu yuvarlaklar bu oyuncunun bağlandığını, boş olanlar da henüz bağlanamadığını gösteriyor. Gemi çeşitleri, gemi seviyeleri mesela bunlar ikinci seviye gemiler, daha düşük gemiler, bunlar üçüncü seviye gemiler. Ben üçüncü seviye gemiye, gemiye deneme videoları çeke çeke geldim. Fakat dediğim gibi o videolar nasıl olduysa kayboldu. Evet, savaşa giriyoruz.
Oyuna başlamadan önce şunu da size anlatmak istiyorum. Ee, oyunda haritada M'ye bastığınızda harita açılıyor. Burası sizin başladığınız yer. Burası da ele geçirmeniz gereken noktalar. A, B, C. Her noktada e, puan kazanıyorsunuz. Ne kadar çok nokta ele geçirirseniz o kadar puanınız artıyor. E, bine ulaşan kazanıyor. Karşı takımdan gemi batırdığınız zaman puan kazanıyorsunuz. Sizin takım gemi bat sizin takımdan gemi battığı zaman puan kaybediyorsunuz. E, bunun dışında bir de otopilot var. Bu otopilot ne oluyor? Geminiz otomatik olarak gösterdiğiniz lokasyonlara gidiyor. Mesela Shift'e basılı tutarak iki üç tane lokasyon verebiliyorsunuz mouse'unuzla. Gemi şimdi benim bu seçmiş olduğum güzergahı izle-, izleyecek. Mutlaka ve mutlaka adaların, kaya parçalarının arkasında durup oralarda savaşmaya çalışın. Aksi takdirde inanılmaz derecede çok hasar alırsınız. Kendinizi açık denizde bırakmayın. Şu an en yüksek hıza çıkıyorum.
Gel buraya, gel gel. Ne o? Evet.
Ve gemimiz battı. Oyun, yani geminiz battıktan sonra isterseniz diğer gemileri izleyebilirsiniz ya da escape ile portunuza geri dönüp savaşın bitmesini orada bekleyebilirsiniz.
Ölüme denebilir mi ona? Neden sonra?
Denebilir mi? Grafikleri benziyor ama şu an oldukça yüksek puanımız var. Ne yapmış be? Aa, karaya oturmuş. Şu grafiklere bakar mısınız yani? Geminin mesela arka şurada mesela delikler var. Hasar almış oldukça yüksek. Bütün hasarı zaten arkadan almış. Ne kadar hızlı bir gemi bakın. Bizim gemi bu kadar hızlı değil tabi. Battleship tarafına gideceğim ben. Battleship yapmayı düşünüyorum. Ya bu gemi ileride nasıl vuracağız Battleship'le hiç bilmiyorum. Evet, bu gemi de gitti. Torpedoların vurduğu hasarı görebiliyorsunuz.
Bizim takımda yalnız E F K var. Neyse, bunları boş boş izlemenin bir anlamı yok. İkinci video ile devam ederiz. İkinci videoda görüşmek üzere.